Sım.
Herkese yeni videodan merhabalar. Bir Adalina'yı e, hayvanat bahçesine getirdik. Şimdi gidip gezeceğiz ve size de çekeceğiz.
Hey anne, çok yakın yakınlaşıyor mu olmuyor?
Olmuştur anneciğim, yeter. Hadi gidelim gezelim.
Anneciğim, büyükken zürafaları sever miydim?
Evet anneciğim, seversin. Kitabın var ya bir tane.
Evet.
Neydi kitabın adı?
Aa evet, diş fırçalama günü.
Evet. Çok güzel ya.
Ben bunu bayramlık için demiyorum da yani.
Hadi devam edelim, gel. Yürüyelim. Ne tarafa gideceğiz?
Devam edelim.
İhtiyaç ayrı.
Burada ne var acaba Adalina? Bakalım mı?
Ne var ya?
Şu suyun içinde.
Anne var. Ay şilapları alalım.
Hmm, ördekler var.
Anneciğim gelir misin? Beklediğim göremiyorum.
Gördüm annem, onlar kaz annem, leylek değil. Kazların olduğu yer. Bak kaplumbağa var, gördün mü? Bak taşın üstünde, kayanın üstünde duruyor.
Göremiyorum. Ay, ayaklarını gösteriyor bize.
Şunu gördün mü? Bak şurada iki tane kaplumbağa var.
Aa evet gördüm gördüm. Bir tanesini gördüm ama kıpırdamıyor. Bir tane nerede ne?
Hava da çok güzel şansımıza bugün. Tam böyle gezmelik yani. Kazlar falan var ama ilerideler, bayağı geride.
Maymunlara bakalım bir de.
Bak zebralar geliyor Adalina. Bak gördün mü?
Zebra. Mia.
Bunlar hiç dişlerini fırçalamamış. Değil mi?
Yaklaştıracağım ama popolarından yiyor. <laughs>
Bunlar sakın. Başka olur.
Ama anne biraz oynayayım. Anne maymunlar nerede? Gel gel gel.
Ay yazık ya. Keşke doğal yaşamlarında olsalar ama. Çık anneciğim bak. Ne kadar güçlüler.
Baba kendim sesime bak. Ya baba indir beni, indir indir. İndir. Buradan. Hipopotamlar. <laughs> Ay. <laughs> Pardon. Hipopotam. Ah. Ah. Asla ne? Hadi atla. Hadi atla. O tamam. Opsi. Bunu atlayacaksın. Atlayacak, atlayacak. Atla, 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 atla. Atlamayacak ya. Başım dönük. Hadi atla ya, başım dönük. Aa, galiba atlayacak.
Bir atlasa hepsini. <laughs> Adalina itti onu, gördün mü?
Aa, nasıl yüzüyor ya? Bir tanesi denize daldı. Opsi. Unicornlar balık. Gittiler. Atladılar ya, biz yanına gideceğiz. E, dalgalanmaya başladı. Mirket.
Bak.
Mirket değil onlar.
Evet, mirket değil ne bu?
Aa buldum. Kediye benzer ama... Aa buldum, fareye gibi benziyor. Diyeceğim fare değil. Onu bir gözüme alır mısın?
Ver anneciğim.
Çok güzel görünüyor.
Bayağı güneşli sere serpe yatıyor.
B B B B çıkamazsınız ki. D.
Korkuyor biraz, geri attı kendini.
Ay kafamın etini yediniz ya.
Şöyle çekeyim hayatım bak.
Kafamın etini yediniz ya.
Bunlar cennet papağanıymış.
Zik zik zik. Çok güzel. Kafamın etini.
Ama artık bak gördün mü?
Çok gidiyor.
Evet. Kaçırırsan beni görmezler.
Kimse benim arabayla
Şurası kaplan diye biliyorum işte o ilerideki. Kuşlara bakıyor Adalina. Şunlara bakayım. Ay, şurada da. Şurada ne varmış acaba? Geliyorum anneciğim.
Hayvan gibi.
Rengin farklı ama. Aynen, kaplan hep bir bitkin.
Şunu inanmıyorum kaplanın yaptığına. Görevler yapıyor şunu.
Aa yok ya İlker. Nasıl yapacak onu?
Hani kalkıyor hayvan geliyor vuruyor falan sözde, anladın mı?
Camı çok buğulu, belli olmuyor çektiğim ama şurada yatıyor.
Gel ben gidiyorum, annem dışarıda.
Bakabilirsin, buradan bak.
Yılın çifti geliyor ha.
Anne bu bence bak bu soru.
Yine döndüler.
O hayvanı inşallah görürüz ya.
Kızıl Kızıl bir şeydi adı ya.
Kızıl panda.
Kızıl panda mıydı? Evet. Tatlı bir şeydi.
Aha bak oradan gel gel gel. Aa, o da yatana bak. Yatmaya bak.
Yatmaya bak.
Tembel teneke adam insan gibi.
Bayağı çıkmış ağaca yatıyor.
Evet. Buradan gidelim, arı var. Aa!
Bağırma anneciğim, hayvanı ürkütme.
Arı arı şaka.
Yatmayı görüyor musun?
<laughs>
Görüyorum. Aşağıda bir tane daha var mamayı ya. Orada böyle. Ne güzel evleri.
Yemek yiyor galiba Adalina. Evet.
Evet, yemek yiyor.
Yemek yiyor. O da karnını doyurmuş, uyumaya gitmiş.
Olabilir. Şey,
Nasıl çıktı acaba oraya? Atik bir hayvan mı acaba? Merak ediyorum ya.
Şurada ayı varmış galiba. Bakalım.
Yasak diyor. Orada ya. Oh. Elinde suçlar var.
Tamam bak ayıya bak. Kafasını kafasını orada mı?
Karşıda tepede. Aha döndü Emir.
Sen git bak oğlum, bak sen bak. Baba. En yukarı bak, en yukarıda ileride. En yukarı.
İki ağacın kökünün arasına bak anneciğim.
Gördün mü?
Tam tam gördüm gördüm.
Kurt yukarıda, en tepede bak.
Bilge ben gidiyorum.
En tepede.
Hmm, karınca yiyen varmış.
Tane var bundan ya.
Ayı, kaplan, var.
İki tane var. Üç tane. Özür dilerim. Hadi canım. Yerlerde park var.
İçinde de var herhalde Süleyman. Şeyde. Bak.
Neydi bu? Kaya kartalı mı? Ne kadar büyük. Doğal yaşamında olsa daha da büyük olur. Burada hayvan
Kimlere?
gelişemiyor haliyle.
Bu alana bu kadar diyor.
Aynen.
Çok.
Devam etti. Al.
Anneciğim hadi gel. Aa, mor mor çiçekler var, toplayacak mı?
Çiçeklere bakmayacağım mı?
Bakmayacağım, kötü kokuyor.
O zaman şu taraftan yürüyelim. Gel.
Şurada kokuyor.
Gel.
Dilini gördün mü Adana? Bak diline.
Bu ne ya?
Bu taraftan gel, sen hemen göstereyim ben. Gel gel. Ha, kokmuyor bu taraf, gel.
Aa, çok değişik bir tür var değil mi?
Evet babacım işte karınca yiyen bir de gördün mü? Bak karınca yine bu kadar yaklaşmış oldun.
Böyle kokmuyor.
Nasıl burnunu kokluyor?
Dikkat edin.
Sen de yaklaş Adalina biraz.
Ya.
Korktu.
Korktum biraz.
Şeyi gördün mü? Karıncayı yine.
Evet gördüm. Burnu.
Bak. Pişiyor. Pişiyor. İyi var.
Gel gel, burada da bir şey var. Gel bakalım gel.
Ne var burada? Şurada bakma yerleri var galiba. Bir şey yok.
Var da ufak ufak.
Böyle internette beş lira yazıyor da geldik yirmi lirayla kaçırdık. İnternette beş lira.
Niye?
Sos, zeytin, salatalık, zeytin. Çok
Başka bu kadar.
bu kadar.
Hadi yap bakalım. Pişsin de afiyetle yiyelim. Gezdik bayağı, yürüdük artık yorulduk.
Bir aslan final oldu.
Aynen, aslan da güzel şov yaptı. Aslan değil, kaplan. <laughs> Kaplan, kaplan güzel şov yaptı bize.
Aslan kadar aslan diyor ya.
Şimdi eve gidiyoruz artık.